Evet, Kale Çadır Brand olarak Tuzla NEW Spor Kulübü'ndeyiz. Bu şekilde arkadaşlarımız montajını yapıyorlar. Sahamızın genişliği 18, uzunluk 26 gibi. Evet. Burası tenis kortu olacak. Tuzla'da bir tenis kortumuz. 0212 532 33 52 www.kalebranda.com. Şu ara açıklar kapanacak. Burası izolasyonlu bir sahamız. Evet. Yani yükseklik 6,5, orta yükseklik 9 gibi. Bu sahamızın sadece yalıtım ve brandası yapıldı. Metal aksamı kendileri yaptılar. Tabii siz de metal aksam dahil yalıtımlı, termoflex, alüminyum folyo kaplı, hava kabarcıklı balonlar, cam yünlü yalıtımı ile ilgili yaptırmak istediğiniz tenis kortlarının, hangarlarınızın, CP çadırlarınızın, depo çadırlarınızın istenilen ebatta, istenilen yükseklikte yapımı mümkün. Tek yapmanız gereken 0212 532 33 52 www.kalebranda.com.